Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Team Royale izleyeceğiz. Hemen başlayalım.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Onur da istiyordu. E, ablamın da kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklamaya yazarım zaten.
Havva Şahin.
Açıklamaya yazarım. Tabi duymuşsunuzdur. Onur istiyordun Team Royale, hemen çekeyim dedim.
Why are you running? Why are you running?
Bye, have a great time.
Daryl alacak.
That's not fair.
Easy.
Biliyorum.
Yeah, boy. Don't you dare touch me!
Buradan Crow alır. Ah.
Oh, too bad.
Bilemedim.
What did you say, nigga? Nope.
<laughs> Kaktüsler çekecek.
Shut up! Really, nigga?
Elle. Tabii tabii.
Oh my God!
Thank you.
Oh my god.
Thank you. I can't believe you've done this.
Invisible.
I don't think so.
Nope.
<laughs> Arkadaşlar daldım. Videolar o kadar e, o kadar güzel ki.
Why you bullying me?
Sorry.
Arkadaşlar bir de yarının videosunu bugün attım. Bugün atacağım bu videoyu.
Nope. Nope. Stupid.
E, o da yorumlara e, şey falan yazmayın. Anlarsınız.
Get out of here.
Nope.
Gotcha, bitch.
Oh shit. Here we go again.
<laughs> Nooblar. Eski Piper.
Nice.
<laughs> Yeni Piper. Bum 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 bum. Nasıl?
Nope, nope, nope.
<laughs>
I want to die. What are you doing?
Of, bıktık şunlardan. Kesin Crow alacak hepsini orada.
The box goes.
Şu an sinir oluyorsunuz kesin bana. Oh. Yuh. Bu Frank. Ben onu Mortis zannetmiştim. Rosa ile Frank savaşı. Frank.
Nope. Nope.
<laughs>
I'm going to rape you!
Oradan da gelemez. Uf. Bal. Hep şans. Onu ayarlamış olamaz.
Are you? I bet he's not recording. Are you recording, Pricklock?
Bu, bu, bunu da mı ayarladılar? Kesin dostlukta yaptı onu. Maçında.
Get out of here.
Oh, come on, man. Are you kidding me? Nope. Nope.
What's up, f***ers?
Prima punch! Punch, punch, punch!
<gasps> What?
I want to die.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
otuz altı otuz beş. Buradan bulalır. Bulalır. Ben biliyorum. İzlemedim arkadaşlar daha önce bu videoyu hiç. Bu eski hali. Mortis normal. Meteor hep Mortis'e düşecek kesin. Bu nasıl oluyor hala anlamıyorum.
Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through ice covered.
Of, nasıl kazandı ya?
Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Böyle kazanıyorlar ya, helal olsun. Vallahi şans bu ya. He, ayısı öldürecek hepsini. Ayısı öldürecek. Ah, cinnet öldürdü. TikTok şarkısı da çalıyor. Mortis güzel oynuyor bence. Atacak onu. Ah, güçlü vuruşunu boşa harcadı, alamaz daha onu. Ha. Alevli atlayış Mortis. Öl. Yargı dağıtıyor. Kendini Mortis sanan Max. Hep savaş topu ha. Neden neden neden. Attı onu. Attılar bence. sekiz bitti oldu. Gol. O da gol artık. Bundan neyi hiçbir şey anlamadım ben. Arkadaşlar gördünüz mü? Kesin mavi takım kazanacak. Bu bir girip kendi kalesine atacak. Sinir oluyorum ya onlara. Ah at. <gasps> Mortis bilerek mi yapıyor yoksa şans mı full? Colt oradan alır. Alamayacak, blok alacak. <gasps> Tahmin etmemiştim. Hep az yüklüler alıyor ya. Şimdi Shelly kazanacak.
El Primo ölmedi mi hala? Arkadaşlar şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok. Ulti atacak, robot ona gidecek sonra. Bu Shelly şans mı yoksa kendisi pro mu? E-sporcu gibi bir şey mi oynadı? E-sporcu gibi mi oynadı? Ba bum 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 bum. Arkadaşlar bu. Bunlara pek şaşırmıyorum. Çünkü yakından iyi oynuyor. Rico Tara'yı da alacak. Hepsini alacak o. Burada da yenilecek. Ah, yani. Yendiyse ne yani? Evet arkadaşlar. Burada bugün videomuzu bitirelim. Hepinize görüşürüz.